Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dün bildiğiniz gibi biraz aşamalı kasmıştık. Yani çok az kasmıştık. Altın bir olmuştuk yani. Yani Propes'ten de aşama atlamıştık. Aşaması terörist atmıştık. İçinden yüz mücevher çıkmıştı. Kostüm falan açmak için biriktiriyorduk. <clears throat> Bugün şimdi aşamalı oynamayacağız artık. Biraz dedim ki ben normalde hep e, Mortis'le giriş yapıyordum ya. E, bugün Surge'le giriş yapayım dedim. Bugün biraz Surge kasacağız. Bildiğiniz gibi benim Surge'üm <clears throat> e, normalde kırk altı kademe, yani dokuz yüz kupaydı. Ama düştü biraz. Yani. Ondan sonra ben de pek kasmayayım dedim. Kendimi sinire sokmayayım dedim. Ama bugün sizler için birlikte kasacağız. Bildiğiniz gibi <clears throat> şey açılmış burada. Açılacak daha doğrusu şampiyonluk mücadelesi. Şimdi ben bunu pek oynamam açıkçası. Bitimine son gün kana onunla ilgili bir video çekerim. Neyse, çok uzatmadan videoya başlayalım. Evet, ben tek hesaplaşmaya gireceğim. Aslında tek hesaplaşma girmem pek de doğru olmadı. Çünkü yani genelde takım oluyorlar. Sanki çift hesaplaşma oynamış gibi. Oo, harita. Yeni haritalar değişikmiş. Mortis üzüldü. Bırakalım. Altın birim ya. Göstereyim. Benim normalde en çok kupa olan karakterim Mortis. Ama düştü biraz. Allah, öleceğim. Öleceğim. Bak sal. Sal beni. Sal bak, sonu kötü olur. Bak, çalı durmalıydım en başından beri ya. Kendimi bu hataya soktum. Şurada var mı birileri? Tam yok. Bak sen. Miko. Arkadaşlar, internetim niye bu kadar kötü ya? Selam. Vurma. Vurma. Vurma git ya. Neyse, en azından altıncı olduk. Eksi bir de. Ah. Bu O P S'i bitirmeme çok az kaldı. Arkadaşlar, ben Amber'ı mı açayım yoksa? Göstereyim size. Burada bir sürü savaşçı var. En çok like alan yorumu <clears throat> al söylediği şeyi açacağım. Spike'ı söylemeyin zaten. Leon'u da söylemeyin. Ya sen de ya da Amber deyin. Çünkü zaten Leon benim babamın hesapta var. Bir de baba, babamın hesapta Spike da var. O yüzden ya sende ya da Amber. Değil mi? Ben şu an Amber açıyorum.
Neyse maçı başlayak. Aslında savaş topu oynayabilirim ha. Normalde benim bugün bir arkadaşlarla planım vardı. Hmm. Şey yapacaktık. beş ve beş atacaktık. dört arkadaş. Ay beş arkadaş. Ben. Oo, Lolo. Bu kim ya? Sanki benim karşıma gelmişti bu ara. Oha. Oha, bu gerçek mi? Adamın o emojisi var işte, adını unuttum. Bu adam yoksa YouTuber mı? Allah, öldüm. Bu adamın YouTuber olma ihtimali var. Abi bir bakacağım ya. Hareket yapıyor bizimki. Abi net YouTuber ya. Güneş birem. Dislike falan atıyor bizimki de ya. Abi. Surge kasmak çok zor. Bir bakayım.
Galactic smackdown in T minus five.
Lolo.
Oh, that's gotta
elli dört bin kupaymış. Şuna bak, güneş bir ya. Neredeyse dünya sıralamasında. Abi de yani bu adamın emojisi var ya. Az önce atmıştı böyle. Spike kafasına kırmızı bir şey geçirip işte adını unuttum ya. Like atıyordu. Onu parayla satın almış adam yani. Net YouTuber. İsterseniz bakarım. Şu maç bitsin bakayım. Mayday, mayday. Mortis bir anlamıyor. Çünkü internetim çok kötü. Ya internet niye bu kadar kötü? Vay şansıma. Şuna bak. Ana. Mobil. Ah, kurtardım son anda. Al. Yenilmiyoruz ki. Mortis'i hiç denemeseydin. Şimdi şutunu zehrini öleceksin. Abi internet çok kötü ya. Kafayı yiyeceğim.
Şuna bak. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz internetim çok kötü. Brawl Stars bile görüyor. Yani haksızlık yapılıyor bana burada. Videonun konusunu mu değiştirsem acaba ya? Lolo benim bildiğim bir YouTuber yani. Bir de ünlü oluyormuşum.
How dare you strike at darkness itself?
Çok mantıklı hareketler yapıyor. Helal olsun. Şu hareketlere bak ya. Vuramıyorum çünkü internetim yok. İsrail. Deli. Kaleden ayrılmasaydı bari ya. Belliydi çünkü olacak. İsrail gerçekten bu kadar kötü oynayamazsın. Pazara. Hadi bakalım. Oto basarak öldürüyorsun. Kaybettik. Abi ben şans vermiyorum yani. Kaybettik net. Önceki maçtaki adamı, hani şu Lolo var ya, ona bir bakacağım. Her türlü kaybettik. Yok kaybettik abi, şans yok. Bizimkiler de oynamayı bilmiyor daha yahu. Dynamike'a bak. Bir bakayım. Şu Lolo'ya YouTuber mu diye bakayım. Lolo Brawl Stars. Ne demiştik? Şuralarda bir yerde. Hı. Ee, nerede o? Lolo. Lolo Brawl Stars. Sen de şuraya bir kenara at. Heh, burada. Çıkmadı. Abi benim bildiğim bir YouTuber. Eğer siz biliyorsanız Lolo şey diye. Lolo'ya dönüştürmüş. Ben de diyorum ki Lolo Brawl Stars olmuş. Lolo. Nerede be? Değilmiş. Aga be.
Siz isterseniz başka videoları da çekerim. Başka oyun videoları. Neyse. Abi hayır, on altı bin dokuz yüz doksan dört kupaya düştüm. Ne yapacağım? Tek hesaplaşma girdim. İnşallah internet çeker. Çünkü çağda durmam lazım. Heyecanla bekliyorum. Oha, nereden gördü bu beni? Adam hissediyor ya. Surge kasacağız diye on iki kupa düştüm. Vallahi Surge kasacağız diye ya. Çok fena düştük. Oo, YouTube. YouTube'dan bu sefer harbi geldi. Ruben Brawler. Bu adam değil. Az önce güneşti. Gördünüz siz de. Yani kendi gözümle gördüm. O net YouTuber.
Of course, I'm awesome.
Kesin orada heyecanla bekliyordur benim. Ama nasıl yani? Bakın YouTube Daniel F N. İşi bitti. Ne? Niye dislike atıyorsun? Hadi pazara. Ee, dislike. Dislike'a ne oldu? Dislike'a ne oldu? Dislike'a ne oldu? Daha şut tutturamadı ki o adam bana. Oradaymış. Oradaymış. Öldürecek beni. Öldür. Oo, helal. Daniel F N. Net yani bu adam. Neyse ilk dörde girdik. İyidir. Abi internet bak. Hayır, hayır. Hayır, beni öldürecek. O duvarın içinden vurdu. Be- maçın beklemesini bekleyeceğim. Bakalım. Yani. Oha, ne oluyor? Yok. YouTube Daniel F N kazandı. Aa, destansı. Abi video çekerken bir kez bile denk gelmeyecek mi yahu? Bir bakalım. Nerede? YouTube Daniel F N. Ay bu adam net ya. Daniel Fan. Yine bakacağız. Daniel Fan.
Gel bakalım. Uf, ana sayfa. Böyle. Allah. Dani L F N. Daniel F N. Oha! Bu adam geldi. Gerçekten. Abone olalım bari. Boş. Vay be. Videolarına bakalım. Bu adam kaç kupa?
Amazon nokta com nokta tr mobil uygulamasını indir. İlk alışverişinde anında yüz T L'lik indirimi kazan.
Gelin bakalım.
Kinder Pingui Şubat ayına özel seçili marketlerde dörtlü paket avantajıyla.
Hallo Leute, herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Ja Leute, in dieses muss ich gehen. Und zwar heute habe ich mir auf jeden Fall eine richtig, richtig geile Challenge überlegt.
Oha, harbi o geldi.
Ich auf jeden Fall wieder.
Arkadaşlar o gelmiş. Bir bakalım. Abi. Oha. Gerçekten. Ha, harbi gelmiş. Bruno büyük ihtimal o videoda maxlamaya çalışıyordu. Bir bakalım bro hala elli rütbe ya. Oha. Daniel Dereç'te. Kulübe bakak. Kulüpte de YouTuber diye yüksek kupalılar vardır. Şu anda bir kenarda. Neydi? Adamın adamın Daniel Dedeç'ler. Ya da boş ver gitsin. Görevlere bakalım. Abi ne yapsam ya?
Time to move to the boombox groove.
Tamam be. Arkadaşlar bu videonun konusu biraz darmadağın oldu da. Neden biliyor musunuz? Abi ben şimdi surge kastan, kasacağım dedim de. Ben de Brawl Pass'i bitirmek de istiyorum. Efsaneviden ne gelecek? Ona özel bir video yapacağım. Yeni Brawl Pass gelince de şeyleri almam böyle. Güzel ödülleri. İyi ödülleri birlikte açarız. Öleceğim. Neyse şöyle devam edelim. Öleceğim. Şöyle. Abi internetim yok ya.
Videonun başlığı zaten başta başta değil de az önce bulundu. Abi internetime ne oldu benim ya? Kafayı yiyeceğim. Hiçbir şeye basamıyorum. Allah'ım. Orada şu an garip işler oluyor. Hadi öl hadi. Hayır yemeyeceğiz. Helal sana. Dik helal. Çok iyisin. İşi bitti onun. Şimdi sıra orada. Al. Ah be. Şu an biz adamları öldürek. Biraz zaman geçsin. Ah be. Hiç görmedim var ya, çok çakal. Sen de bizde mi var, adamlarda mı var? Unuttum. Hop şöyle uçalım. Dainita. Evet. Nita ile öldür. Tamam. Şöyle kalenin önünü açalım. Ah be. Neredeyse oluyordu. Neyse bizimki dondurur her türlü. Yani öldürür adamı bir türlü. Ben kalede bekleyeyim. Ne olur ne olmaz. Tehlike. Tamam iyidir. Öldür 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 öldür. Tamam. Ulti kötü bastı. Ben ultiyle gol atacağım. Çıkın. For real. Hadi gol. Uf, çok güzel bir gol. Kaç kişi öldürmüşüz? Beş kişi. Aha. Yavaş yavaş hem biri açıyoruz. Tabii sizin dediğinize göre. Kimi açmak ister? Ne derseniz onu açarım. Evet yine girdik.
It's time to level up.
First. Gol attı adam ya. Gel. Bu maç zorlayacak. Zorlayacak yani. Bayağı zorlayacak. Tamam, attık attık. Vur gol vur gol. bir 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 bir. Çok iyi. Şöyle vuruyoruz, vuruyorum, vuruyorum. Sonunda. Hiç farkında değilim oraya gittiğimden. Al bakayım. Şu Brock var ya, herkes öldürdü. Adam Allah ne verdiyse vuruyor maşallah. Hadi. Şöyle. Bana niye attın? Oo, oo, oo. Öldürdük. Ay öldük. Kafam gitti. İnşallah kalenin önü açık değildir. Öldürün. Öldürün. Allahu Ekber. Oo, bir kişi öldürdük. Zera. Ölüm delisi. Kaybettik. <clears throat> Abi bu modda oynayamadım ya. Kimse hangi Savaş top beş ve beş bence daha iyi. Sonuçta daha çok kişi var. Bir ihtimal sana dalırlar. Top sende değilse zaten adamları teker teker öldürürsün. Yani bence bu modda oynamak daha mantıklı. Kill almak istiyorsanız. Yani bence siz hep öyle yapıyorsunuzdur ama kill alma görevi var. O bir kişi öldürdüm gördüğünüz gibi. Hem de saniyesinde. Al bakalım El Primo. El Primo da var ya. Kaça kaç yaptı maşallah. Gelin. Hop şöyle kaçalım. Al. Çok eksiyemem o yüzden. Yani umurumda değil. It's go time. El Primo. El Primo'nun ölmek hiç umurumda değil. Allah ne verdiyse dalıyor vallahi. Herkesi öldürüyor. Çoğu kişiyi de öldürüyor. Mortis alırız şimdi. Biraz kill de ben alayım. Bütün